Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Hello everybody and welcome to today's match.
futbolda Adamları sövdürmeye girdim şimdi. Evet, başladık. Fenerbahçe benim takımım. Kırmızılar başka abi. Kırmızıları bilmiyorum. Bu adamları şimdi sövdürmeye girdim ben. Şey yapabilirim inşallah. Hop. Ah be. Rovaşata çek. Bir tane rovaşata golüm olursa ben görmezsem yazın. Ben görmezsem yazın abi. Tamam. Yapmaya çalışacağım. <coughs> Özür diliyorum. Tamam oğlum, hadi ya. Cahillik yaptım, basmadım biraz. Cahillik yapayım dedim biraz. Lan Messi oynatmıyorum. Cristiano şimdi. Ay. Ay, sövdürüyorlar beni. Hop. Gol. Atla. Atla. İstemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum ben. Cristiano bu arada şu an yıldız oyuncu. Ama en iyi oyuncum şu an Messi. Yıldız oyuncu Ronaldo. Adam kariyerinden iyi oynuyor. Ben söyleyeyim size. Baksana. Messi'ye bak. Bak şimdi, bak, izle. Ama Messi'yi nasıl oynatıyorlar ama Ronaldo'ya bak abi. Ulan Morita abi. Ay, offside. Keşke vurmasaydım oraya. Abi bir rovaşata gol yapıştırmazsan ben bu maçta adam değilim. Ulan nasıl geliyor pezevenk? Nasıl geliyor? Hop, Messi al. Ronaldo geç. Bir. Ronaldo oraya geç. Pat, bitirici. Lik. Az önce bitiricilik hareketini yaptım ve ikinci golümü Ronaldo öyle yapıştırdı. Ronaldo muydu o? Bilemedim.
Olmadı. Rakip takıma pas verdim şimdi. Ağzına. Bak ağzımı bozuyorum bu maç yüzünden. Hey çık. Abi Ronaldo'ya ver. Salah mı var adamda? Ben mi yanlış görüyorum? Gol giriyordu. Bu arada Roşat'ı gördünüz mü? Roşat'a gidiyor. Videoyu baştan alacağım, o Roşat'a değil. Değil mi? Roşat'a mı bakacağım? Hop. Yok bu değil. Tamam bundan çok iyi. Hadi yapacağız inşallah bir rovaşata. Şuradasın, görüyorum seni. Hop. Abi nasıl? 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 Başladık. Oğlum bir al şu topu bak.
There will be 3 minutes at a time.
Hop. Neredesin sen? Oğlum o rovaşata girerdi ya. Bana zaten şey olmuş. Maçı bitirmemek için benim şeyim, mücadelem. O şarjlar. Devam devam devam. İşte böyle adam olacaksınız. Hop. Pot koy. Oh be. Morta. İşim bitti.
Neredesin Ronaldo? Şuradasın oğlum. Olmaz. Kaptır. Oğlum bak ağzına sıçtın ha. 10 golü yapıştırırım şimdi. Şurada abla. Oğlum ya bir yukarıdan at dedim ya. Ronaldo rövaşata çekerdi. Nereye atıyorsun o topu? Hey affedersin. Neredesin oğlum? Kafana gel. Neyse at şuraya pas. Modric. Oraya gönder demedim. Buraya gönder dedim. Hoppala. Tak. Rövaşata sayılır mı bilmiyorum. Gördünüz siz de.
The attendance for this match was 71,898.
Abi Cristiano geri ver. Cristiano. Cristiano oğlum. Niye şimdi sen offside çizgisinden o topu alıyorsun? He? Alma o topu mesela. Almamak gibi de bir lüksün. Ya bak oğlum. Ya bak şimdi ağzına sıçtırtma. Yemin ediyorum gelirim. Baksana gerilirim, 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 gerilirim. Gerilirim, gerilirim. Git şöyle bir git. Buradan gol atarsam 1 milyon, ay, 1 milyon abone, 10 bin abone gelsin. Hadi buradan atarsam 10 bin, yok 5 bin buradan atarsam. Ya oğlum. Tamam yine buradan atarsam 5 bin. Hadi dur bekle. Buradan atarsam 10 bin.
Ama gelecekti ya. Yine dağıtın siz. Tamam lan, veriyorum oğlum. Veriyorum. Al oradan. Orada ondan al. Buradan atarsam. Abi bir sal, bir sal, bir sal. Heh. Buradan atarsam 10.000. Buradan atarsam 1000. Bu attım bile. 1000 like at. Ay 1000 like diyor. 1000 abone at.
The goal scorer for Fenerbahce after 80 minutes is number 4.
Buradan atarsam 15.000 abone. Pot! Ya olmaz. Ben 5 geliyormuş.
Coming on the field is number 14.
Ver Ronaldo'ya. Buradan atarsam 5000. Oğlum ya. Onu mu dert ediyorsun sen şimdi? İnşallah onlar, aha onlardan çıkmış. Gördün mü?
Substitution on the
Onlardan çıktığını gördüm bu arada arkadaşlar.
Coming on to replace him is number 17.
Şuradan atarsam. Hop. Buradan atarsam 15.000.
Added minutes has been indicated.
Bak atarsam 10.000 buradan. Atacaksınız onu. Ay suyu yaptırmadım ya. Keşke gol sevinci deseydim. Dur bir daha atacağım şimdi. Gol sevinci diyeceğim. Ver o topu Ronaldo'ya, oğlum ağzına pezevenk. Pezevenk 6 dakika kalmış. Suyu yaptıracağım. Bir durun. Pezevenk olmayın. Oğlum ya yapma işte. Lan maçın adamı Ronaldo. Bütün goller Ronaldo ile attı. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.